Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. bim bu salı yani yirmi beş Haziran'da gelecek ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, kahvaltılık ürünler ve atıştırmalık ürünler ağırlıklı olacak. İlk sırada Binvezir marka yarım yağlı eritme peyniri var bir kiloluk yüz doksan yedi elli. Ayca marka lor peyniri bir kiloluk kutu kırk yedi lira. Sek'ten de yarım yağlı tost peyniri geliyor bir buçuk kilogramlık paket iki yüz seksen dokuz lira. Karper üçgen peynir olacak büyük boy ürün yirmi dörtlü kutu altmış altı elli. Piliç çıtır fileton var Keskinoğlu'ndan yedi yüz gram seksen beş lira. Polonez'den hindi jambon altmış gramlık on yedi elli. Dana füme et de olacak Polonez'den elli gram yirmi dokuz elli. Jacobs çözünebilir kahve yüz gramlık kavanoz yetmiş dokuz elli. Tukaş'tan makarna sosu çeşitleri geliyor üç yüz altmış gramlık seçenekler yirmi beş lira. Aknaz'dan az yağlı taze beyaz peynir var iki kiloluk kutular yüz doksan dokuz lira. Pepsi, Pepsi Zero ya da Lipton Ice Tea çeşitleri var dört tane iki yüz elli mililitre kırk dört elli. Kerem'den labne peynir yedi yüz gram doksan dokuz lira. Cafe Crown marka Türk kahvesi yüz gramlık yirmi yedi elli. Jacobs'tan filtre kahve iki yüz elli gram seksen dokuz elli. Nestle'den de Coffee Mate kahve beyazlatıcı var yüz yetmiş gram kırk dört elli. Lavaş ekmek olacak Unlüks'ten on ikili paket yirmi altı elli. Ton balığı çeşitleri geliyor Dardanel güvencesiyle Tonna marka kırk beş lira. Knorr'dan bardak makarna çeşitleri var on iki lira. Dost marka az yağlı bidon yoğurt olacak iki kiloluk altmış iki elli. Dost'tan yarım yağlı yoğurt beş kiloluk kovalar yüz kırk dokuz lira. Akdo marka mini kornet iki yüz seksen gram yüz yirmi beş lira. Akdo marka fıstıklı ve sade dondurma var beş yüz gram yüz elli lira. Milka çikolata parçacıklı mini kurabiye yüz on gramlık kırk beş lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Eti Popkek Canga var elli bir gram sekiz elli. Yer fıstıklı Snickers da geliyor otuz beş buçuk gram dokuz lira. Milka'dan çikolata kaplı bisküvi iki yüz gram kırk dokuz elli. Limonata çeşitleri olacak üç litrelik seçenekler otuz yedi elli. Didi'den şeftali aromalı buzlu çay var iki buçuk litrelik yirmi yedi elli. Sarıyer'den gazlı içecek çeşitleri şekersiz iki buçuk litrelik yirmi yedi elli.
Activia Mix and Go yüz seksen üç gramlık probiyotik yoğurt yirmi dokuz elli. Çilekli kefir olacak bir litrelik kırk yedi elli. Sek'ten az yağlı bardak ayran dört yetmiş beş. Karamelli Nuga bar çikolata elli bir gram on bir elli. Domatesli zeytinli etiform iki yüz gram yirmi dokuz elli. Çikolata kaplı karamelli bar Twix altı elli. M and M's yer fıstıklı draje kırk beş gram on yedi elli. Dimes'ten şekersiz Cool Lime Mix otuz beş lira. Rival gazlı içecekler on bir lira. Sırma'dan da bir litrelik maden suyu on altı elli. Blackberry'in enerji içeceği bir litrelik yirmi dört elli. Sarıyer'den gazlı içecek kola iki buçuk litre otuz iki elli. BİM bu hafta bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.